Sanırım hepsini öldürüp atmışlar bak. Çuvalların hepsi köpek ölüsü dolu.
Değerli basın mensupları, dün Malkoç mevkinde çöplük alanına bırakılan kimliği belirsiz kişilerce katledilen köpeklerle alakalı, sokak hayvanlarıyla alakalı bugün Cumhuriyet Başsavcılığına sivil toplum örgütleri temsilcileriyle birlikte suç duyurusunda bulunacağız. Bizler sivil toplum örgütleri ve Uzunköprü Belediyesi olarak sokak hayvanlarının yaşam hakkını sonuna kadar savunacağız. Çünkü onların yaşamlarının katledilmesini şiddetle kınıyoruz. Bu süreçten sonra da sivil toplum örgütleriyle birlikte onların yaşamlarını, yaşam haklarını sonuna kadar da savunacağımızı kamuoyunu belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim. Aşağı yukarı 10-15 köpeğimiz katledilmiş şekilde çöplük alanına bırakılmış durumda. Dediğim gibi bu süreçten sonra bizler Uzunköprü Belediyesi sivil toplum örgütleriyle birlikte sokak hayvanların katledilmesini kesinlikle göz yummayacağız. Onların yaşam haklarını da sonuna kadar kullanacağız. Bugün de suç duyurusunda bulunmak için buradayız ve üzerimize düşen yasal haklarımız neyse sonuna kadar da kullanacağız. Bununla ilgili jandarma gerekli soruşturmaları yapıyor. Sonucunu hep birlikte kamuoyundan zaten paylaşacağız.